Öf. Öf.
Sen niye ofluyorsun ya? Senin ne derdin var?
Tarık, önemli bir haber bekliyorum. Çok gerginim, üstüme gelme.
Allah Allah. Allah Allah. Tunç kıza bir şey teklif etti diyorum. Yanımda ofluyorsun, pofluyorsun abi. Yanımda gergin bekle, iş yapma abi. Kendi acıma odaklanamıyorum. Vallahi konsantrasyonumu bozuyorsun tamamen. Anamın da eşyalarının parasını kaybettim. Dert bir değil ki arkadaş. Hangisine yanacağımı şaştım vallahi ya.
Hangisi kötüyse ona yan. Paraya yan. Hayırsız evlat olmak daha kötü sanki değil mi üstad?
Nasıl?
Hangisine yanayım dedin ya onu söylüyorum.
Ya cevap mı bekledim arkadaş? Retorik soru o ya.
Kıza üzül.
Ha?
Kıza üzül, kıza. Ana yüreği hafiftir, yufkadır, affeder. Elin kızıyla değildir oğlum. Alır başını, çeker gider.
Ya abi neden gitsin gözünü seveyim. Sen de bir karamsarlığa kapılma ya. Dur daha bismillah. Çocuk dedi ki İrem sana bir şey teklif etmek istiyorum. Boşlukları dolduralım. Fill in the blanks. İrem sana nokta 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 teklif etmek istiyorum. Ne olabilir mesela?
Sana yemek yemeyi teklif ediyorum. Yemek yiyek mi İrem? Aç mısın?
Abi gözünü seveyim başka bir şey gelmiyor mu aklına ya?
Ne diyeyim oğlum? Gerginlikten karnım acıkıyor. Hep aklıma o geliyor.
Biz bu adama bir şey vermiyoruz mu hiç?
Az az sık sık yiyor ama aç.
Ne diyorsun? Ne yapmak lazım?
Sana durlanmış kelimeler teklif ediyorum. Pörsümüş bir dünyayı kahreden kelimeler. Kelimeler. Kimisi tüyden, kimisi demir. Seni çünkü dik tutacak bilirim. Kabzenin, çekicin ve divitin tutulduğu yerden parlayan şiir.
Ya ne diyorsun arkadaş?
Sanatla, edebiyatla etkile diyorum.
Başlatma edebiyatına da.
Sana şey, müzik...
Şiirine de lan. Neyin teklifi lan bu? Neyin teklifi?
Müzikal gibi düşün onu.
Lan hey, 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 la bir yeter la, yeter la. Vallahi bıktık lan kavganızdan, vallahi yıldık la.
O başlatıyor ya.
Kendi kendine kaşınıyor.
Ne biçim şiir söylüyor abi?
Hay ne yanlış bir şey söylesem neyse.
Ya tamam uzatmayın, tamam kesin kavgayı ya.
Ne yapsam gidip sorsam mı şimdi ya? Gidip soracağım ne teklifi? Gideceğim kapısına dayanacağım soracağım. Saat de geç oldu. Bu saatte gidilir mi? İçim içimi yer. Gitmesem de ben de daralacağım burada ya. Kafayı çıldıracağım vallahi. Ne yapmam lazım? Söyle. Oo. Dayı bizle ilgilenmiyor ki ya. Az şu çekirdeği mekirdeği bırak da bize bir odaklan ya. Gözünü seveyim. İlhan abi.
Ben biraz hava alıp geleceğim.
Allah Allah.
Nereye?
Geleceğim ya. Allah Allah.
Akşam akşam nereye? Aa.
Ne dedim de ya?
Ne oldu?
Bana mı kızdı?
Bilmiyorum ne oldu?
Çok sağ ol ya. Süper dost çıktın ya. Her derdimde yanımdasın. İmdadıma yetişiyorsun. Sağ ol.